Yüksel Amir.
Haber bekliyoruz, bir gelişme yok.
Yasemin nerede?
Ona sakinleştirici verdiler.
Peki Banu?
O yoğun bakımda ama iyi, birkaç güne çıkacakmış.
Umarım Yüksel Amir ondan önce uyanmaz. Yoksa direkt kendini geri komaya sokar.
Siz annemle tanışıyor musunuz?
Yok, hayır. Hayır.
Anladım. Öyle deyince. Yüksel Bey'le annem nereden tanışıyorlar?
Onlar çok önceden tanışıklıkları var onların.
Evet, Barca daha iyi biliyor. Ben bir su alacağım.
Annem polise yardım ettiği için mi beni kaçırdılar? Tehdit etmek için mi?
Bak şimdi annenle Yüksel Amir çıksın. Bir hep beraber kucaklaşalım güzel güzel. Ondan sonra konuşuruz bunları, tamam?
Aylin Yüksel abiye kan verdi.
Yüksel Amir'in kan grubu zor bulunan bir kan grubu. Şansa tutmuş, sevindim.
Yüksel Adıgüzel'in yakınları. Yüksel Adıgüzel'in yakınları lütfen başhekimliğe.
Koridorun sonunda.
Gözün aydın.
Bilirsiniz.